Herkese merhaba çocuklar. Nasılsınız? Hoş geldiniz kanalıma. Bugün size Elif Hayvanat Bahçesi'nde kitabını okumak için buradayım. O zaman hemen başlayalım. Hadi bakalım. Kaplan olalım dedi Mehmet. Hayır, at olalım dedi Deniz. Ama onlar hayvanat bahçesinde yok ki dedi Elif. Elif'in sınıfı Perşembe günü hayvanat bahçesinde gezi düzenleyecekti. Bütün sınıf heyecan içindeydi. Hayvanat bahçesini üç grup halinde gezeceklerdi. Her bir grup bu yüzden kendilerine ilginç bir isim bulmaya çalışıyordu. Sonunda Elif'in grubu Zebra adında karar kıldı. Zebralar çizgili atlara benziyor dedi Elif. Gruptaki herkes birer zebra çizdi. Makasla kesti ve yuvarlak bir kartona yapıştırdı. Kartonda iki delik vardı. Elif ile Deniz renkli ipliklerden askılık yaptılar ve onu deliklerden geçirdiler. Kartonu bir isimlik gibi boyunlarına taktılar. Öğretmen gezi sırasında kimse kaybolmasın diye kartonun arka yüzüne öğrencilerin adresini de yazdı. Elif ilk kez okul gezisine katılacaktı. Bu yüzden çok sevinçliydi. Hayvanları canlı olarak görebileceği için de çok heyecanlıydı. Sonunda Perşembe günü geldi çattı. Babası Elif'i sabah erkenden tren istasyonuna götürdü. Çocuklar heyecandan yerlerinde duramıyor, sırt çantalarıyla zıplıyorlardı. Özgü öğretmen öğrencilere isimlik taktı. Eksik öğrenci var mı yok mu kontrol etti. Çocuklara eşlik etmek üzere Burcu'nun annesiyle Yavuz öğretmen de geziye katıldı. Tren geldiğinde çocuklar çabucak vagona bindiler. Yolculuk pek uzun sürmedi. Şehre yaklaştıklarında kocaman binalar gördüler. İstasyonda trenden inip metroya aktarma yaptılar. Sonunda hayvanat bahçesine ulaştılar. Yavuz öğretmen gişeye gitti ve herkes için bilet aldı. Çok heyecanlı bir bekleyiş içindeler çocuklar, görüyor musunuz? Çok güzel. Hadi devam edelim. Hayvanat bahçesine girdiklerinde Elif ve arkadaşlarını Serhat Bey karşıladı. Çocuklara rehberlik edecek kişi oydu. İlk önce mirketlerin olduğu yere geldiler. Gittiler. Onların beslenme saatine denk geldiler. Mirketler solucanla besleniyordu. Solucan kovasını eline sokmaya kim cesaret eder diye sordu Serhat Bey. Iy, bunlar canlı ve hareket ediyor diye irkildi Simge.
Ama Elif çok cesurdu. Elini kovaya daldırıp bir solucanı yakaladı. Cesaretinden dolayı onun mirketi solucanla beslemesine izin verdi Serhat Bey. Sonra sıra lamaların olduğu yere geldi. Bunların tüküren hayvan, bunlar tüküren hayvan değil mi diye sordu Mustafa. Sadece kızdıkları zaman diye açıkladı Serhat Bey. Lamalar geviş getiren hayvanlardır. Yani ot ve yaprakları önce neredeyse hiç çiğnemeden yutarlar. Daha sonra bunları midelerinden geri çıkarıp uzun uzun çiğnerler. Buna geviş getirme denir dedi Serhat Bey. Elif dikkatle bakınca lamaların boğazından yukarı doğru çıkan yem topağını gördü. Buna epey güldü. Tatlı Elifçik seni. Daha sonra Serhat Bey öğrencileri maymunlar için yem hazırlanan yere götürdü. Büyük bir masanın başında bir kadın çalışıyordu. Maymunlara verilmek üzere bolca meyve ve sebze hazırlıyordu. Serhat Bey hayvanat bahçesi yönetiminin ziyaretçilerin hayvanları beslemelerine izin vermediğini söyledi. Çünkü hayvanlar yanlış şeyler yediklerinde hastalanabiliyorlardı. Yan taraftaysa maymunların bulunduğu bölüm vardı. Orası oldukça sıcak ve nemliydi. Bir hayvan bakıcısı hazırlanan yiyecekleri maymunlara veriyor. Maymunlar meyve ve sebzeleri iştahla yemeye başladı hemen. Bu anne maymun yavrusunu kucakta taşıyordu. Bir anne maymun yavrusunu kucakta taşıyordu. Çok sevimli bir görüntüydü bu. Elif hemen bir fotoğraf çekti. Sıra aslanların olduğu bölüme gelmişti. Onları görünce herkes çok heyecanlandı. Bakıcı aslanları etle besliyordu. Aslanlar beslenirken tıpkı Elif'in küçük kedisi Mırnav'a benziyorlardı. Şimdi de sıra siz insan yavrularının beslenmelerine geldi diye güldü Serhat Bey. Biraz ileride çocuklar için hazırlanmış masa ve sandalyeler vardı. Öğrenciler beslenme çantalarındaki yemekleri yediler. Serhat Bey, hoşça kalın çocuklar diyerek yanlarından ayrıldı. Elif'in grubu Özge öğretmenle beraber zebraların bulunduğu yere gitti. Zebra yavrusu annesini nasıl tanır diye sordu Özge öğretmen. Kokusundan mı diye sordu Elif. Yoksa sesinden mi diye sordu Deniz. Hayır, çizgilerinden dedi Özge. Öğretmen Elif buna inanamadı.
Hepsi de çizgili değil miydi? Fakat dikkatli bakınca bir zebranın çizgilerinin diğerinden farklı olduğunu gördü. Demek ki birbirlerini böyle tanıyorlar. Su aygırları kocaman hayvanlardı. Sudan çıktıklarında ağızlarıyla su püskürtüyorlardı. Ağızlarını açınca dişlerinin ne kadar büyük olduğunu gördü Elif. Havuzun alt tarafı cam olduğundan su aygırların su altında nasıl hareket ettiklerini de görebiliyorlardı. Suyun altında yolda geziyormuş gibi yürüyebiliyorlardı. İşte burası da fillerin olduğu bölümdü. Elif en çok fil yavrusunu sevdi. Minik bir fildi bu ama ona henüz bir isim konmamıştı. Minik filin ismini hayvanat bahçesi ziyaretçileri belirleyecekti. En güzel ismi bulan ziyaretçiye ödül, ödül olarak bir yıllık ücretsiz giriş kartı verilecekti. Çocuklar hemen isim bulmaya başladılar. En güzel isim ne olabilirdi? Minnoş mu yoksa Filiz mi? Fillerin olduğu bölümü gezdikten sonra öğrenciler ne yapacaklarına karar vermeye çalıştılar. Oyun sahasına gitmek isteyenler vardı. Hayvanları sevebildikleri yere gitmek isteyenler de vardı. Ama birden önlerinden bir rakun geçti ve ağaca tırmandı. "Kaçmış bu!" diye bağırdı Hasan. Durumu hemen bir hayvan bakıcısına bildirmeleri gerekiyordu. Elif ile Deniz yakındaki bir büfeye koştular. "Küçük bir rakun kaçmış," dedi Elif büfedeki görevliye. O da hemen bölüm sorumlusuna telefonla haber verdi. Ah tatlı rakun, ah. Hayvanat bahçesinin veterineri geldi. Sakinleştirici ilaçla bir oku rakuna attı. Rakun ilacın etkisiyle hemen uykuya daldı ve bakıcıların attığı bezin üzerine düştü. Ardından hayvanı veteriner istasyona götürdüler. Haber verdikleri için çocuklara ödül olarak dondurma ısmarladılar. Herkes çok sevindi. Tatlı rakun seni. Çocuklar dondurmalarını yedikten sonra hayvanları sevebilecekleri bölüme geçtiler. Deniz bir yavru keçiyi sevdi. Elif keçi yemi aldı. Bütün keçiler onun peşine takıldı ve zıplamaya başladılar. Bundan sonra da çocuklar oyun parkına gittiler. Sırt çantalarını bir yerde topladılar. Sonra da hemen oyun aletlerine koştular. Sınıfın diğer iki grubu da oyun parkında eğleniyordu. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadılar. Ama dönme vakti çoktan gelmişti.
Bu sayfa için özür dilerim sizden. Ee, ben okumaya devam ediyorum. Elif ve sınıf arkadaşları trene binip eve döndüler. Elif'i annesi ve babası karşıladı. Onlara anlatacak ne çok şey yapmıştı yol boyunca. Hiç susmadı. Sonunda babası biz de hayvanat bahçesine gidelim dedi. Ben de sizinle gelirim ve sizi her tarafı gezdiririm dedi Elif. Belki de Elif giriş kartı ödülünü kazanırdı. Kim bilir. O zaman sık sık hayvanat bahçesine gidebilirlerdi. Evet çocuklar, hikayemizin sonuna geldik. Burada Elif'in maceralarının diğerleri var. Ee, okumamı istediğiniz e, varsa eğer içlerinden şöyle yakınlaştırayım. Lütfen aşağıya yorum olarak yapın. Sizin için seve seve okuyabilirim bu kitabı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.